Hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben annemdeyim.
Burada.
Tamam. Ama onlara <laughs> kızım.
Güm güm güm.
Şimdi biz bugün Karasu'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlandık. Babam Nefes'i okula bırakmaya gitti. Oradan gelecek, işte arabayı falan yerleştireceğiz. Oradan da artık Karasu'ya gideceğiz. Ama gitmeden yani Adapazarı'nda bir koltuk bakacağız. Sonra böyle uygun fiyatlı bir böyle tabak çanağın, anneciğim yavaş, tabak çanağın olduğu bir yer var. Oraya uğramak istiyorum. Böyle bir iki parça bir şey almak istiyorum vesaire. Gezeceğiz yani. Bu akşam Karasu'ya gitmemiz biraz geçi bulabilir. Anneciğim bir saniye video çekiyorum bebeğim.
Anne.
Lütfen. Lütfen.
Anneannem nerede?
Ki?
Anneannem.
Odada git bak. Koş. Öyle yani. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. İşte bugün günlerden salı, pazar günü falan geri dönmüş oluruz herhalde diye düşünüyorum. İnşallah güzel geçer. Ben de orada işte evimdeki birkaç parça böyle mobilyalar geldi. O mobilyaları kurarım diye düşünüyorum. Bakalım kurabilirsem, elimden gelirse. Hadi bakalım o zaman günümüz başlasın. Güzel olacak. Bize de bir değişiklik olacak. Arkadaşlar biz şimdi yola çıktık. Bakınız burada bile eşyalar var.
Anne neden?
Benim birkaç kutum daha kaldı evde ama Muratlar bu hafta sonu gelecekmiş. Onların bagajı boşmuş. Dedim onları getirir misiniz yani en azından.
Arkadaş size araba aldık, size ev verdik. Halen eşyanızı biz taşıyoruz ya. Şu hale bak ya.
Siz gidiyorsunuz, ne yapalım?
Ha, şu hale bak ya.
Her neyse.
Yani şu karımı alıp bir şöyle gidemedim.
Baba sen teklif ettin gelecek misin diye.
Allah'ım.
Biz sizde duramıyorsun yalnız. Nasıl olacak?
Sensiz derken yani Zeynep aileden bahsediyorum.
Ha. Ha, bilmiyorum artık.
Onlar az kaldı. Biraz büyüsünler. Ha göreceğim ben sizi.
Tamam. Dediğim gibi işte birkaç yere uğrayacağız, bakalım nasıl olacak. Hepsini yoklamak istiyorum. Bugün güzel bir gün olacak inşallah. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir fabrika satış mağazası var. Burada böyle kıyafetler falan varmış. Babamlar şimdi Ümre'ye gidecekler ya, kendi böyle bir eşofman takımı almak istiyormuş. Buraya bir geldik bakalım. İçeride ne var ne yok bir bakacağız. Uygun fiyatlıymış. Hı? Hı? Seri sonu ayakkabılar falan varmış. Merak ettim ben de. Yolumuzun üstündeydi. Böyle bir uğradık. Burası ne? Burada mı oluyor?
Şöyle kapşonlular var ama çok kaliteli gerçekten. Sadece altı lastikli, bilmiyorum Rıdvan giyer mi, şimdi ona sordum. Eğer giyerim derse ona bir tane bundan alacağım. Çok hoşuma gitti çünkü böyle renkleri de var. O da böyle renkli giyinmeyi seviyor. Efendim. O çanta satılmıyormuş. Hadi gel. O kadar da çirkin ki çanta.
Güzel parlıyor.
Ne? Ne yapıyor?
O parlıyor.
Parlıyor.
Onu istiyorum.
<laughs> Hadi gel. Gel. Gel bebeğim. Zeynep hala. Bebeğim. Neredesin? Hadi gel. Gel. Geliyor geliyor. Ay ne kadar güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin.
Anne.
Ay bayıldım buna ya.
Anne.
Hı.
Neden bana parlayan?
Parlıyor.
Parlayan.
Senin çantan var, parlıyor.
Çantam. Benim çantam kelebekli ama parlıyor.
Kelebekli, evet. Hı.
Parlamıyor.
Sus Zeynep.
Bana
Çok akşam.
Karanlık diyeceğin akşam diyor. Burada da böyle ayakkabılar var.
burası çok karanlık. Burası çok karanlık. Burası.
Hiç ellemeyelim, olur mu?
Şimdi böyle koltuk bakmaya geldik. Bakalım nasıl koltuklar var. Böyle bir bakacağız bakalım. Fiyat alacağız. Fiyat öğreneceğiz. Ondan sonra da artık karar veririz diye düşünüyorum. Ne güzelmiş değil mi? Hani işte ben o renk istiyorum. Şöyle bir soba var. Sakın elleme Zeynep hala. Burası hem Karasu'ya daha yakın hem de İstanbul'dan biraz daha uygun fiyatları. O yüzden buradan bakalım dedik. Hem gelmişken yani sağ olsun babam da getirdi.
Anne burası neden Karasu'ya daha yakın?
Çünkü burası yakın işte. Sakarya'dayız ya. Şimdi Sedaların aldığı yere de bir uğrayacağız.
O zaman
Bakalım yani orayı çok methettiler. İnşallah güzeldir gerçekten de biz de alırız.
anne, o zaman ayakla gideriz.
Ayakla gidilmez. O kadar yakın değil.
500 numara bakacağız.
Tamam. Özel ölçü varsa yönlendirme yaparız abi.
Özel değil ya.
<laughs> Beğendin mi?
İmalatçı var. Mağazaları da çalışıyor.
Model bu Sedalar da bunu almışlar ama tabii benimkisi büyük L olacak.
Herkes Şöyle bir kitaplandır. Ben
Onlarınkisi bu şekilde olanlarda. Rengi de bu renk istiyorum.
Ben o kadına ölçtüm aslında o araya ama ne dedi?
Aynısı. Renk de aynı.
Renk şu.
Ama biz bundan bayağı sipariş alıyoruz ya renk olarak.
Şöyle.
Şu anda bitecek bir köşemiz var. Onu da göndereceğim.
Çok güzel rengi ya.
Minder kılıflarını da şöyle bir model seçtim. Hani değişiklik katsın diye. Çünkü koltuğumun rengi bu olacak. Bir de bu. Bir açık renk. Bir de böyle desenli. Şöyle koyayım size görün. Bakın şöyle olacak. Bence gayet güzel olur. Bu renk bana çok açık geliyor. Yani bu açık.
Bunu yapalım.
O yüzden ben istemiyorum açık renk. O yüzden böyle koyu renk, cappuccino rengi zaten hep istediğim renkti. Gayet de güzel olur. TV üniteme falan da uyar diye düşünüyorum. Bu abi ayaklarının rengi değişiyor mu?
Tabii ki değişir.
Bir tık açık gibi sanki. Şunun ayağı var ya abi.
Bohem mi?
Bu hem...
Bu şu an plastik. Ama misline plastik, sağlam plastiktir. Ahşapla yarışır.
Hı hı.
Bunu bilin. Ha, bunun renkleri var. Örnek mat siyah var. Arkada metalik siyah var.
Hı. Ben böyle açık siyah, açık siyah ne ya? Açık kahverengi istiyorum.
Açık ceviz. Şu an en açığı bu.
Hı.
Bunun bir tık koyusu dalgalısı var.
Hı. Arkadaşlar şimdi çıktık, biz artık gidiyoruz.
Alo.
Koltuk zaten aldık, gördünüz. Gerçekten içime sindi. Dediğim gibi model aynı Seda modeli ama onun hem L şeklinde benim tam köşe olacak. Hem de onun kumaşı farklı. Benim kumaşım farklı. O yüzden yine belki farklı durabilir yani evlere geldiği zaman. Bizim için zaten sıkıntı yok.
Öpele.
Şeyde baktık, dolapta baktık. Ama dolaplar birazcık bana pahalı geldi. Şu anda onu verebileceğim bir bütçe yok. Onu da artık ilerleyen zamanlarda alırız. Şimdi evin eksiği dolabımız kaldı. Yatak odası dolabımız yok. Televizyonumuz yok. Bir de halılarımız yok.
Sakarya Prensi.
Geri her şeyimiz Allah'ın izniyle tamam.
Anne şimdi yine gidiyoruz ya.
Hazır ve nazır. Evet.
Karasu'ya.
Bakalım bir ay sonra getireceklermiş.
Bir daha seneye yine gideceğiz mi?
Evet, gideceğiz öyle. Çok soğuktu, hava dondu. Şimdi ne alırsan 100 lira olan bir mağazaya geldik. Buradan bir şeyler almak istiyorum. Hem yazlık için hem de kendi evime. Anneciğim elleme elleme. Elleme bebeğim. Gel. Alışveriş yaptım ama bunları size evde gösteririm. Burası toplam 950 lira tuttu. Göstereceğim size. Kızıma suluk falan da aldım. Simli parlayan. <laughs> Şöyle simitle poğaça aldım. Şimdi bunları atıştıracağız. Karasu'da yemek yiyeceğiz artık. Anneciğim, sevdin mi odanı? Yatağını sevdin mi yatağını? Bir bak yatağına, merak ediyordun ya. Efendim anne, TV ünitesiyle orta sehpa. TV ünitesiyle orta sehpa. Hı hı. Zeynep hala. Güzel mi?
Dur.
Heh.
Anne nefesi Şeyi burada kalmış.
Evet.
Neden?
Buraya koymuşlar. Bilmiyorum ki.
Anne ben bir ödevimi yapacağım.
Evet. Buraya böyle yine çift kişilik bir yatak aldık.
Anne bu benim mi?
Alırız onları, yaparsın bebeğim. Kalemlerin var, ben kalem getirdim sana.
Benim.
Böyle dedik hem misafir gelince de.
Bu benim kalemim. Yerde yapabilir miyim?
Bizim evde yaparız. Gel bizim ev ısınacak şimdi.
Burası soğuk ya anneciğim. Bir de perdelere bakayım.
Bak güneşliklere bak. Pınar. Olsun böyle idare edersin.
İdare eder. Var bir, ben de bir tane güneşlik de bulmam lazım.
Anne ben burada
Yere oturma, çok soğuk yer.
Yatağın üstüne çık o zaman.
Ha, perdelerim de böyle. Bu perdeler niye böyle olmuş?
Ne bileyim ben.
Hah. Şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Hani evde metre var mıydı?
Bizim evde var. Bak şimdi Pınar şuraya gidiyordum. Bakayım senin var mı? Bak şunu diyorum size ben. Şu çıkıntıyı diyorum.
Tamam, onun önünde duracak zaten. Anne mevzu o değil ki aşkım.
He bak. E şimdi
Mevzu buradan buraya çekmek. Oradakini nasıl açacaksın?
ya o kadar yaslamayacağım zaten. Perde var burada kızım.
Tamam işte ama ben duvara sıfır aldığım zaman 3 metre oluyor.
He. Olsun bir şey olmaz. Ne? Şöyle 10 santim işte şurası. Şu, mesela şurada bırak koltuğu. Biraz daha geri ver şu.
Anne o zaman işte çok kapatıyor. Ölçmem lazım.
Ölç.
Kapat. Perdelerim böyle arkadaşlar. Şöyle yakından... Ay anne çok güzel olmuş perdeler. Şöyle yakından da görebilirsiniz.
Desen nasıl?
Çok güzel. Tam benim istediğim gibi olmuş. Burası böyle. Resmen burada bir <laughs> oturma grubum var ya. Şaka gibi. Çok hoş. Şimdi aldığım ürünleri de size hemen göstereyim. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Yani istersen sen Zeynep Hala'yı al git.
Ben gidiyorum.
Ben hemen videosunu çekip geleyim. Evet, hemen size göstereyim. Bayağı bir şey aldım arkadaşlar. Orası bayağı uygun. Yani her şey 100 lira. Bazı şeylerin iki tanesi 100 lira. Mesela şu. Bunlardan annem bana almıştı. Çok güzel, kullanışlı. Şöyle işte kahve yanı çerezlik ya da işte kahvaltılarda reçel falan koyuyorum. Güzel oluyor. Bundan bende 6 tane vardı. Bir 12'li daha aldım. 6 tanesi şimdi burada bırakacağım. Bu arada burada bırakacaklarımı da ayıracağım. İstanbul'a da götüreceğim. Çünkü İstanbul için de alışveriş yaptım. Onları da İstanbul'a götüreceğim. İşte bundan 2 paket aldım. Biri İstanbul'a. Şöyle kalsın. Sonra buraya şekerlik aldım. Burada şekerliğim yoktu. Lazım oluyor. Yani biz Rıdvan şekerli şey ya da misafir geldiği zaman falan. O yüzden çok güzel bir şekerlik aldım. Bunların hepsi şöyle 100 liraydı arkadaşlar. Böyle bakın. Çok güzel değil mi? Bu da burada kalacak. Hatta açayım. Kutularını atayım. Böyle fazlalık kalmasın.
Ben şöyle küçük kaşıklardan, silikon kaşıklardan kullanmayı çok seviyorum İstanbul'da. Burada normal büyük kaşıklar vardı ama böyle küçük kaşıklardan yoktu. Görünce bunlardan da aldım. Keşke İstanbul için de alsaydım. Yani onu düşünemedim. Keşke iki tane alsaydım. Çünkü bunun fırçası, kaşıkları falan hepsi var. Benim İstanbul'dakiler de birazcık kötü oldu. Tabii 4 yıldır kullanıyorum yani. Bir tane bundan aldım. Bu da burada kalacak. Sonra istediğim ve en çok almak için gittiğim bardaklardan aldım. Bakın nasıl. Hem boncuk yapmışlar <laughs> hem böyle Paşabahçe'ye benzetmişler. Bu arada bunların markası Paşabahçe değil arkadaşlar. Ne diyor? Rizamak, Elmas cam diyor. Bilemiyorum. Yani tamamen onun çakmasını yapmışlar bence. O yüzden de ya tabii biraz bakın görünebilir mi bilmiyorum. Şuralarda biraz böyle hafif sıkıntıları var. Ama olsun, problem değil. Bunlara İstanbul'a götüreceğim. Çünkü bunlarda kahve yapmak çok güzel oluyor arkadaşlar. Orada da var zaten 4, 5, 6 tane orada var. İkisi farklı model, 4'ü farklı model. 6 da bu. 12'li böyle tamamladım. Efendim? Tamam, yırtmadan bir tanem. Ha, tamam aşkım. Ben şimdi video çekiyorum. Geleceğim hemen senin yanına. İstanbul'da borcamım çok az vardı arkadaşlar. Şöyle yani bu boy bir borcamım yoktu. Şöyle. Bunu da tanesini 100 liraya aldım yine. Fiyatları da söylüyorum ki hani siz de belki merak edersiniz. Şunu da alayım şöyle. Sonra bu neymiş? Ha, şöyle bir kahvaltılık set aldım. Şöyle görünüyor. Bunu burası için aldım yine. Bakın şöyle. Direkt buzdolabına koyarım dedim. Böyle biz bizeyken direkt bunu çıkartırım. Hem böyle saklama kaplarım yoktu. Böyle küçük. Peynir, zeytin, işte reçel. Ha, vakumlu bir de üstelik. Bir dakika. Kapağı da şöyle vakumlu. Gayet güzel. Siyah. 3 rengi vardı. Krem rengisi, beyazı, bir de siyahı. Ben böyle siyahını tercih ettim. Bunu da çıkartayım. Kutuları hep atacağım çünkü. Efendim. Sonra şöyle. Hani bu raf yükselticileri olur ya, onlardan aldım. Çünkü benim bu dolaplarımın içi bayağı yüksek. Onun içerisine koyarım diye düşündüm. Bunun da tanesi 50 liraydı. Şöyle göstereceğim. İşte alta Ay, çıkmış. Şöyle. Hoppa.
Şöyle koyacağız işte. Şöyle raf yükseltici. Hatta TV ünitesinin içine falan bile koyabilirim bunu diye düşündüm. İnşallah kullanışlı olur. Daha ben buradayken buraya çokça gelip gideceğim arkadaşlar. Burayı biraz daha böyle düzene sokarım. Bir de eğer yapabilirsem, başarabilirsem TV ünitesiyle orta sehpamı kurmak istiyorum. Babamda şarjlı matkap var. Alıp yapacağım ya. Herkes yapıyor. Ben niye yapamayayım? Deneyeceğim en azından. Sonra yine bu kaselerden aldım. Çok güzel. Efendim?
Odamda bunu açtım, açmaya çalışamadım.
Getir bakayım. Ama onu bir şey söyleyeceğim. Getir bana. Onu burada açmayalım. Evet, anneannenin evinde açalım, olur mu?
Ama neden?
Çünkü burada oynanmaz o. Anneannenin evinde oynarız. Burada kaybolur açarsan. Kalsın orada.
Tamam.
Bunların da böyle 6 tanesi 100 liraydı arkadaşlar. Bu da yine Paşabahçe benzer ama Paşabahçe olmayan çakma bir model. Bunları da yine İstanbul'a götüreceğim. Çünkü orada böyle şık kaselerim yoktu. Bazen böyle tatlı yapmak için falan böyle nasıl denir? Daha az porsiyonlu tatlılar yapmak için böyle kahve yanına falan sütlü tatlılar böyle bir kaseye ihtiyacım vardı. O yüzden bunlardan aldım. Benim orada cam kaselerim var. Onları da buraya getireceğim aslında. Çünkü burada hiç kasem yok. Onları da getirince zaten görürsünüz. Evet, son olarak da bir sürü böyle yazılı peçetelerden aldım. Bunların da 6 tanesi 100 liraydı. Çok uygundu bence. Bunlar ben böyle kahve yanına falan işte tatlı falan koyduğum zaman ya da bir misafir geldiğinde işte hani misafir sofrasına koyduğum zaman seviyor. Böyle bir kahve. Gönül sohbet ister, kahve bahane. Ye iç sev şükret. Sevgiyle hazırlandı, afiyet olsun. Yine bir kahve. Şimdi bunları birkaçını burada bırakacağım. Farklı model olanları İstanbul'a götüreceğim. Bir tane de anneme vereceğim. Annem de istedi. Şöyle yapalım. Gönül kahve ister. Gönül sohbet ister, kahve bahane. Bu ikisi burada kalsın. Şu bir kahve anneme gitsin. Evet, alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir de deneyeceğiz. Buranın kombisi falan takıldı bu arada. Doğalgazımız açıldı. Yani burada her şey tamam şu anda. Ama şu an elektrikler kapalı. Binada bir elektrik sıkıntısı var. Söylemeyeyim. Bir ara geleceğim, bir açacağım bakalım evin ısınması nasıl, ısınıyor mu, çok mu soğuk duruyor, nasıl oluyor. Hem denemek için tekrardan zaten sık sık geleceğim. Hatta Zeynep hala uyuttuğum zaman akşamları, bugün gelemem çünkü bugün bayağı yorgunum. Zeynep hala uyuttuğum zaman akşamları gelip o işte TV ünitesini falan yapmaya çalışacağım bakalım. Bir de burada kahve...
Bilir miyim Kendime.
Ha? Sık. Bir de hadi al. Tamam yeter o kadar. Şimdi bunu al, hadi gidiyoruz. Bir de annemin vermiş olduğu perdeler vardı.
Sıkmadım.
O perdeleri de annemden ufak bir deterjan alıp yıkayıp asmak istiyorum.
Anne bu benim mi?
O da temiz temiz kalksın. Anneanneye götüreceğiz onu, anneannenin. Onu bırak, hadi gidiyoruz bebeğim. Burada kahve makinem var ama burada kahvemiz yok. Şurada yakında hemen şok var. Şoka gidip şuradan kestirmeden gidilir mi acaba? Gidilir. Evet, hatta oradan insanlar geliyor. Şoka gidip bir kahve alırsam kahve saati yaparız birlikte. Hadi şimdi buradan çıkalım, anneme geçelim hemen.
Ne kızım?
Ben büyüğüm de onlar bana olmuyordu. Ay çok karanlık ya.
Kızım onlar pis zaten. Onlar olmaz.
Anneciğim onları giyme.
Aşkım nasıl şey? Su sulanmış.
Arkadaşlar ışık nasıl bilmiyorum ama bunlar da annemin aldıkları. Bu arada annemin evinin ev turunu görmek ister misiniz? Ama tabii şu an değil yani. Yeni halılar falan aldı annem. Halıları falan bir çekmemiz lazım. Yani silip süpürüp halıları koymamız lazım. Anneciğim o da pis. Pis mi anne o?
Ha yok, o temiz yeterli.
Bu nasıl kokuyor kız anne?
Anne basıyor mu?
Ha temizmiş o. Güzel kokuyor öyle değişik.
Altı.
Bir de güzel elbise.
Anne altı pis.
Evet. Yok temizmiş. Böyle annem üçlü elbiselerinden almış. Ha bunun üstüne koydun ya anne, o kokuyor. Bunu koydun ya. Şöyle bu kaçlı anne?
Anne açsana.
250.
Anne aç.
Tamam dur onu yıkayacağız.
Bir tane açsana Pınar Açsana onu, merak ettim.
Ha?
Anne bir aç, merak ettim.
Bebeğim bir dakika bebeğim. Tamam git deden açsın. Yürü açsın deden.
Dede aç.
Baba kapağını açsana. Şöyle 250'li mendillerden aldı annem. Bu da 100 liraydı. 250 tanesi 100 lira yani.
Ne yaptın?
Hayır şöyle.
Hiçbir şey olmazsa banyoya koyarım.
Orası açılmaz, orası açılmaz.
Banyoda kötü
Evet anne ya bunlar.
Burası açılır, orası açılmaz.
olursa da.
Ver.
Temizleme mendilleri önemli bir detay bence. Şuradan. Çok güzel anne. Bu silipler çıkmadan önce zaten böyle kova olarak satılıyordu biliyorsun değil mi anne?
Orası açılmaz aşkım.
Hı hı.
Şöyle biraz küçük ama.
Olsun. Tam banyoluk işte.
Şöyle şöyle.
Al.
İşte.
Anne bu böyle mi açılır?
Evet bir tane. Şimdi bana müsaade et ben bir
Kırmızı mı aşkım?
Anne bir aç.
video.
Güzele benziyor mu?
Ama dedem böyle açıyordu az da.
Öyle açılıyor ha.
Ama böyle aç.
Sen şuraları silsene, pislenmiş.
Şöyle aç.
Öyle açılmıyor bebeğim, böyle. Döndürmeli böyle açılıyor, tamam mı?
Hı hı.
Hı hı.
Ama bunu elleyemiyorum.
Elleyemezsin, orası açılmıyor. Süs orası işte.
Neden?
Bu arada kızıma da şöyle bir simli parlayan su aldım.
Ha, burada şeker de mi var aşkım?
Gösterdim mi ya bilmiyorum, hatırlamıyorum.
He?
Gösterdim mi?
Şeker de koymuşum.
Ah sil hadi.
Her şeyim var.
Anneciğim yıkamadık daha onu.
Sonra annem de, aa sen de bunların büyüklerini mi aldın anne? Böyle büyükleri de mi vardı?
Hmm.
Ben bunları görmedim. Ben de bunun küçüklerinden aldım.
Anne, o benim mi?
Annem de böyle bunların büyüklerinden almış. Şöyle iki tane almış. Tanesi 100 lira mıydı?
İkisi 100 lira evet.
İkisi mi 100 liraydı?
Hmm.
Acaba benim aldığım da mı öyleydi?
Bu tarafta.
Tüh. Dur anneciğim, bir çıkar mısın bebeğim? Video çekiyorum.
Seninki kaçlı?
Camı siliyorum.
Sizin. Kaçlı seninki?
Benimki de altılı.
Seninki de altılı galiba.
Altılı benimki. Annem de yine benim almış olduğum kaselerden aldı şunlardan. Bunu burada mı kullanacaksın anne? İstanbul'a mı götüreceğim?
Kalsın bakalım. Hediyelik bu.
Sonra şöyle ayaklı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
3 tanesi 100 lira.
3 tanesi 100 liraydı yine bunu. Böyle cam aldı.
Çok güzel ama sunulması ne kadar güzel değil mi?
Evet. Bunlar güzel oluyor gerçekten. Sonra bir de yine annem de benim almış olduğum bu bardaklardan aldı. O kadar almış annem. Annemin alışverişi bu kadardı. Bir de babam... Dur anneciğim. Şu kameranın önünden çıkar mısın?
İçine bak.
Tamam. Bir de babam kıyafet alışverişi yaptı o gittiğimiz yerden. Tamam. Koy şimdi. Çık şimdi. Bir de babam kıyafet alışverişi yaptı o gittiğimiz yerde. Onlar nereden? Onları da göstereyim.
Kalsın.
Anne.
Onları da al öylece odaya götür. Götürüyor.
Size şimdi bir onları da göstereceğim. Bir görün bakın onlara da.
Şimdi bırak.
Anne.
Oradan da kıyafetler aldık. Bu arada arkadaşlar markalarına aldanmayın. Çünkü markaları orijinal değil kesinlikle. Onu başta söyleyeyim, belirteyim. Sonra linç etmeyin bizi. Şöyle bir eşofman altı aldı babam. Şöyle rahat giymek için. Ondan sonra
Niye aldık?
bu kazağına bayıldım.
Oy.
Ben çok beğendim.
Oy anneanne.
Bu kazağı çok güzel. Şöyle yeşilli bir kazak. Sonra şöyle bir eşofman takımı aldı.
Anneanne çok bıyık oldu. Bıyık.
Kolları falan bu şekilde görünüyor. Şöyle. Bakalım. Bunun altı da bu galiba. Bunun altı da bu. Ve şurasında şöyle bir detayı var. Bir tane daha yine ekstra üst sivitin takımı bu. Şöyle yine arkalı önlü detayları olan. Bir de böyle alt eşofman takımı aldı. Bugünkü alışverişimiz bu kadardı. Bir de gelirken yolda balık aldık. Bu akşam menüde balık var. Onu da göstereyim. Bu akşam menümüzde balık var. İstavrit almış babam.
Hadi hadi.
İstavrit.
Annem neden şımarıyorsun? Sonra herkes sana şımarık diyecek ya. Üzülürüm ben o zaman. Şımarma ben kamerayı açınca. Böyle istavrit yapacağız. Ben de kahve makinesini getirdim buraya. Çünkü kahve içerim dedim yani. Burada da varken daha hiç kullanmadım bu kahve makinemi.
Dede bak yeni kahve.
Evet dedesi, gördün mü? Yalnız şöyle bir durum var. Kahvemiz yok. Şurada şok var işte, dediğim gibi gidip oradan.
Bizim kahveden yapmıyor mu?
Yok baba yapmıyor. O Türk kahvesi, filtre kahve alacağım ben. Şoka gidip bir filtre kahve bakacağım. Böyle ufak 250 milimlikler bana yeter ben gidene kadar. Çünkü bayatlıyor. Gerçi Muratlar falan geliyor, onlara veririm en kötü. Onlardan alacağım böyle çünkü ben her gün mutlaka bir kahve içiyorum. Şimdilik bu kadar. Bu annemin şöyle manzarasını size göstereyim. Ev turu yapacağım için evi çok fazla çekmek istemiyorum ki tadı kaçmasın. <laughs> Merakınız gitmesin. Böyle işte aslında şuradaki yoldan böyle şoka gidiliyor. Bakalım önümüzde böyle açık. Akşamları burada kahve keyfi yaparız. Annem UFO da koymuş buraya. Anne açıyor musunuz UFO'yu burada? Sıcak oluyor mu?
Alalım da ısınsın burası.
Çok soğuk değil ama. Öyle hadi bakalım. Arkadaşlar hava o kadar soğuk ki. Şimdi çıktık şoka gitmek için. Annemler içecek falan da istediler. Çamura çok basma. Şöyle kestirme yoldan gidiyoruz ama burası aşırı derecede çamur. Adeta Survivor yaşıyoruz. Ama hava kararmadan gidip gelelim dedik. Çünkü biraz tenha bu yol. Ama şey değil öyle, hani korkutucu değil. Her yerde ev var zaten ama yine de ne olur ne olmaz. Hatta babam dedi ki hava kararırsa ana caddeden geri dönün dedi. Tamam dedim ben de. Şimdi kızımla zaten varmak üzereyiz. Böyle şapkalarımızı taktık.
Anne, Eren'in ablası da düşecek.
Donuyorum resmen. Evet. Ya arkadaşlar çok komik. Suyumuz bitmiş. Su söyledik buraya ama
Ya o mu lan yok?
ışıklı mışıklı. <laughs> Yok değil bence. Ama yoksa.
Niye?
Su söyledik ama buranın <laughs> konumunu bulamıyorlar. Yani burası yeni yerleşim olduğu için. Tekrardan aradı dedi. Aa o işte baba su. Buradayız. <laughs> Şimdi bulduk. Olaylıydık, adam benden konum istedi. Konum attım falan. Diyor ki abla neresi orası diyor. <laughs> Neyse geldi şimdi. Bu arada eve çıktık. Petek yok tabii yerden ısıtma da. Kaloriferi yaktık.
Sen verdin parasını.
Aha ödedim baba, internetten ödedim. 155 lira alayım.
He olur. Çocuğun su içecek, ben 155 lira alacağım. Ben musluktan içiyorum.
<laughs>
He, ben
Öyle yani ısınsın. Biraz bir şeyler yaptık işte evde. Bu raf yükselticiyi koydum. Bardakları ona göre koydum falan. Güzel oldu. Gösteririm zaten size yarın. Bu akşam babam da TV ünitesiyle orta sehpa yapalım dedi de ben çok yorgun hissediyorum kendimi. Onu da yarın yaparız baba dedim yani. Her güne bir şey biriktirelim.
Yarın akşam.
Aynen yarın akşam yaparız baba. Hem ev ısınır, ısınmış olur. Hem de yorulduk bugün ya. O kadar yer gezdik. Yorgun hissediyorum yani. Arkadaşlar bakın annemin çiçeği de buraya geldi. Bu normalde yazlıkta terasta duruyordu. Balkonda duruyordu. Onu da böyle salonuna koymuş. Şimdi artık videoyu kapatayım. Gayet güzel uzun bir vlog oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yarınki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.